Biliyor musun? Bazı insanlar bu dünyaya sanki daha çok sınavla gönderilmiş gibidir. Hayat onları hep biraz daha fazla zorlar. Herkes gülerken onlar sessiz kalır. Herkes yol alırken onlar bekler. Ama bir farkları vardır. O insanlar seçilmiş olanlardır. Çünkü Allah en çetin imtihanları en kıymetli kullarına verir. Şimdi sana bir hikaye anlatayım. Gerçek bir hayat hikayesi. Ama sakın videodan çıkıp anlatımı yarıda bırakma. Çünkü bu video karşına tesadüf çıkmadı. Senin gerçekleri görmen için çıktı. Evet, hazırsan başlıyoruz. Bir genç vardı. Hayatında her şey üst üste gelmişti. Ailesi dağılmıştı. Maddi sıkıntılar içindeydi. Okuldan atılmıştı. Sevdiği kişi onu terk etmişti. Herkes bu çocuk bitti dedi. Ama o gece yatağında dua etti. Rabbim, beni unuttuysan bile ben seni unutmadım. Sonra ne mi oldu? Hayat birden düzelmedi. Zorluklar devam etti. Ama o her gece yine dua etti. Ağladı ama hiç isyan etmedi. Çünkü içten içe biliyordu. Bu sınavlar gelişi güzel değil. Bir amacı vardı. Ve bir gün sanki gökyüzü açıldı. Önüne öyle kapılar çıktı ki kimse inanamadı. Çünkü Allah duaları sakince kabul eder. Sessizce, tam vaktinde. İşte sen de belki bu genç gibisin. Herkes uyurken sen sabaha kadar düşünüyorsun. Gülüyorsun ama içinde bir boşluk var. Çevrendekiler seni anlamıyor. Dert etme diyorlar ama bilmiyorlar. O dert senin ciğerine çökmüş. Ama bir şey söyleyeyim mi? Sen seçilmiş olan kişisin. Çünkü Allah herkese aynı yükü vermez. Her yüreğe aynı acıyı yüklemez. Senin yaşadığın her zorluk seni dönüştürmek içindi. Her sabır seni daha da güçlendirdi. Çünkü Allah seni eğitiyordu. Seni sabırla, acıyla, yalnızlıkla eğitti. Seni hazırladı. Büyük bir görev için, büyük bir kader için. Ama hala bir şeyler eksik diyorsan, bil ki sınav bitmedi. Henüz tam zirveye çıkmadın. Ama çok yaklaştın. Sen bu videoyu şu an dinliyorsan, bu sözler seni bulduysa, o halde Allah sana bir mesaj gönderiyor. Sabret, devam et, ben seninleyim. Biliyor musun, seçilmiş kişi olmak kolay değildir. Çünkü herkesin kaldıramayacağı yükler senin omuzlarında olur. Ama ne zaman düşsen, biri seni hep ayağa kaldırır. Biri dediğim de öyle biri değil, Rabbindir. Allah seni hiçbir zaman bırakmadı. Bazen geciktirdi, bazen sustu. Ama seni hep izledi.
Çünkü sen onun planının parçasısın. Ve o plan kolay değil ama çok güzel bir sona sahip. Sen bu dünyada sadece yaşamıyorsun. Aynı zamanda bir örnek oluyorsun. Diğer insanlar senin sabrından, senin direncinden, senin hikayenden ilham alıyor. Belki şu an farkında değilsin ama Birilerinin duası olmuşsun sen. Bir anne seni görüp Allah razı olsun demiş. Bir çocuk senden aldığı tebessümle mutlu olmuş. Bir yaşlı sana bakıp insanlık ölmemiş demiş. Ve sen hala ben ne başardım ki diyorsun. Şunu iyi bil. Sen çok şey başardın. Çünkü sabrettin. Çünkü yıkılmadın. Çünkü dua etmeye devam ettin. Çünkü umudunu kesmedin. İşte bu yüzden Allah sana yardım etti. Ve yardım etmeye devam edecek. Artık bir karar verme zamanı geldi. Geçmişin yüklerini bırak. Neden böyle oldu sorusunu bırak ve şunu söyle: ben seçilmiş olanım. Ve bu sınav beni yok etmek için değil, yükseltmek için verildi. Şimdi yorumlara bir cümle bırak. Ben seçilmiş olanım. Allah bana unutulmaz bir yol yazıyor. Bu cümle hem senin kalbine şifa olur, hem de seni izleyen bir başka kardeşine umut olur. Evet, sen seçilmiş kişisin ve bu videoda kalplerimiz bir oldu. Şimdi senden ufak bir isteğim olacak. Videoyu beğen ve kanala abone ol. Çünkü sen seçilmiş kişisin.